İyi akşamlar, iyi haftalar. Beyaz Ana Haber'e hoş geldiniz. Caner Karaer ben. yedi Mart Pazartesi bugün. Yine gerçekten dop dolu bir güne başladık ve öyle de devam edecek gibi görünüyor. İşte bir yandan Rusya-Ukrayna, diğer yandan da yurt içinde gelişen önemli olaylar. İşte onlardan bir tanesi. Suriyeli esnaf dükkanın önüne aracını yan park etti. Türk komşusu onu uyarınca ortalık karıştı. İkilinin yakınları da kavgaya dahil olunca sokak savaş alanına döndü.
Suriyeli komşular var, arabayı çekmişler yan. Üsttekiler de arabayı çekemez. Çekerse onlar da üstte oturuyor, üst kattakiler.
Aracı yan park ettin, buradan çek tartışması öyle büyüdü ki sokak savaş alanına döndü.
Polisler geldi derken onların akrabaları geldi. Türklerin akrabaları. Olay büyüdü.
Esenyurt'ta hareketli dakikalar yaşandı. İddiaya göre Suriyeli esnaflardan biri aracını dükkanının önüne yan park etti. Türk komşuları apartmanın park yerini işgal ettiği için onu uyarınca ortalık karıştı.
Suriyeli arkadaş Türk arkadaşa vurmuş.
Tansiyon yükseldi. Kavgaya tarafların yakınları da dahil oldu. Mahalle bir anda karıştı. Kavgada kimin kime vurduğu belli değildi. Müdahale etmek isteyenler tarafları sakinleştiremedi. Mahalleye çok sayıda çevik kuvvet ve özel harekat ekibi sevk edildi.
Dükkana saldırıyorlar lan.
Ekipler güç de olsa tarafları sakinleştirdi. Mahallede güvenlik önlemi alındı. üç kişinin yaralandığı park kavgasının ardından sekiz kişi gözaltına alındı.
Bakın bu ay itibariyle şu anda sayımlara göre Türkiye'de tam üç milyon yedi yüz kırk bir bin Suriyeli göçmen var. Tabii ki bunların büyük bir çoğunluğu Türkiye'nin yaşamına şuna buna uyuyor ama arada olmayanlar da oluyor. Sadece tabii Suriyeli değil, diğer e, yurt dışından gelen göçmenlerle de ilgili bu söylediklerim, onun için lütfen sağduyu.